Çekin biraz Allah. Siz ağzından yemiyor. Bunların çeşit çeşit şeyleri var. Siz dediğim gibi benim şey yapmak istersen arkadaşlar da biz bunları hep İzmir, İstanbul, Ankara gezdirdik burada. Uydu çekti. Dış devletler de var. Bizim deniz kenarında çok güzel yapıyor da. Çök. Gel. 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 Ya kedi geldi ya köpek geldi. De ondan çıkar bu hayvan. Gel. Gel. Ben şöyle buraya huzur evine gelince ben buraya buraya geldiğim zaman da e, e, yüz altmış kişi vardı burada.
Hı hı.
Şu bahçeler bizim bahçelerimiz. Huzur evinin bahçesi, şu arkadaki görünen bahçeler.
Hı hı.
Oralarda ben acaba cennet buranın altında mı üstünde mi derdim. Öyle arkadaşlar vardı ki. Sonradan gittikçe arkadaşlar çoğaldı. Kabadayılar geldi, bilmem ne oldu derken en sonunda biz ayrıldık hep.
Hı hı.
Ben dedim bunların arasında yapamayacağım dedim. Bak başımda var bir tane. Ben, ben buralarda yapamayacağım dedim. Ondan sonra Durugöl'e yürümeye yürü, gittim. Buradan Atatürk Parkı'ndan şeyden e, bir binasından ağrı buradan ağrı.
Hı hı.
Saat dörtten sonra yürüyüş yaptım. Şeye, Durugöl'e.
Hı hı.
Orada yedi tane güvercin gördüm. Bu güvercinleri ben buraya getirirsem dedim, ben dedim yaşarım. Ben onları onlardan ayrılırım dedim. Nitekim iki gün diyende de bu, bunları getirdim buraya, yedi güvercini. Şimdi beş yüz e, güvercinden fazla benimki ama beş yüz güvercinim var.
Her gün üç defa. Para yetiştiremeyim ben. Para yetiştiremeyim. Devlet de bizlere bir şey vermiyor. Benim maaşım zaten yok. Okur yazarlığım zaten yok.
Hı hı.
Biz böylelikle beraber bu kuşları ben bize şimdi yedi yüz lira veriyorlar. dokuz yüz liraydı. Şimdi kestiler, yedi yüz lira veriliyor. Ben bu on gün anca yetiyor. beş senedir besliyorum. Ama öncesini sorarsan benim iki bin tane güvercinim var şey, Perşembe'de.
Hı hı.
iki bin tane bir güvercinim var. Ben oradayken yapıyordum bu işleri de. Sonradan işte çocuklar memur çıkarttım, bilmem ne yaptım, okuttum. Hep onlar Manisa'ya gittiler. O tarafa. Orada öğretmen oldular. Allah nasip ederse, ederse ölene kadar. Cebimde beş kuruş bırakmayacağım, dünyada malımı bırakmayacağım, ahirete hazırlık göreceğim. Tabii, tabii. İlk önce kafamdan beslendi de sonradan ben ağzıma aldım onları. Ondan sonra boynuma, ellerime aldım. Yoldan geçenlerin böyle çocuklarını getirip sevilmesine sevindim. O çocuklar geliyorlar, bize yem verdiler, veriyorum ellerine. Ondan sonra bize tut hangisini tutayım, şunu tutayım. Ben bunları hep veterinere götürüyorum. Bunları tek tek muayene ettireyim. Devlette, devlet şey veterinerinde.
Hı hı.
Sen ne diyorsun? Ben kendi çocuğumdan daha iyi benim için bunlar. Bunlar kapıda beni beklerler öyle. Namazımı kılarım, sabah namazı.
Fotoğraf alsana.
Sabah namazını kılarım. Sabah namazından sonra ben kapıyı daha açmadan der ki, bunlar nerede acaba?
Tamam bırak.
Bu, bu kuşlar böyle sanki dışarıdan bir rüzgar geliyormuş diye yahut da dereden bir su geçiyormuş gibi bir uğultuyla gelir üzerime. üzerime. O üzerime gelişinde de bunlar benimle beraber buraya başlattım onları. Buradan başka bir yere gitmeyiz biz. Ben buradan gideyim, burada bir tek güvercin kalmasın. Hepsi kaybolur. Sen ne diyorsun benim evladım bunlar ya? Ben aç gezerim, bunları gezdirmem. Ne yapacağım? Varımı yoğumu yedireceğim bunlara. Bize ahiret lazım, dünyanın üstü lazım değil.
Evet.
Kafaya da vursam gelmiyorlar ha.
Aa geldi.
Ya demek ki geldi, o ağzımdan yemek için geldi. Çık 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 çık. Çık yukarı çık. Böyle gezerim.
Maşallah.
He, böyle gezerim evlat. Kuşlarla beraber bana bir şey oluyor bunlar.